Merhaba arkadaşlar, Türk İslam Devletleri soru çözümüne devam ediyoruz. İlk sorumuz sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yılları arasında yaşamışlardır. Resmi yazı dilleri Türkçe olup Uygur alfabesini kullandılar. İlk Türk İslam Devleti'dir. Yukarıdaki özellikleri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hepinizin bildiği bir soru eminim. Yine birkaç saniye bekliyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra beraber cevaplayalım. Arkadaşlar yukarıda özellikleri verilen devlet D şıkkı Karahanlılardır. Türklerin İslam'ı kabul etmelerinde bir, İslamiyet'te ibadetin tapınakta yapılması şartının olmaması, iki, gök tanrı inancının İslam'daki tek tanrı inancıyla benzerlik göstermesi, üç, Türklerdeki cihan egemenliği düşüncesiyle İslam'daki cihat anlayışının benzerliği, dört, Türklerdeki ozan ve kamların İslam evliyaları ve dervişleriyle benzerlik göstermesi, gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Cevabımız arkadaşlar A şıkkı bir, iki, üç ve dört. <clears throat> Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı Tolunoğulları. Türk İslam Devletlerinde mali ve idari işlerin denetimini yapan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar C şıkkı müşrif. Beşinci sorumuz. Abbasi halifesinde isyan eden Mısır'ın Türk valisi tarafından kurulmuştur. Sınırlarını Filistin ve Suriye'ye kadar genişletmiştir. Mısır'da, şey özür dilerim, Mısır bu devlet döneminde en parlak dönemini yaşamıştır. Dünyanın ilk akıl ve ruh sağlığı hastanesi bu devlet döneminde açılmıştır. Buna göre yukarıda özellikleri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar B şıkkı Tolunoğulları. Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmişlerdir. Türk tarihinin ilk kervansaraylarını yapmışlardır. İlk defa Türk İslam medreseleri kurulmuştur. Yukarıda bilgileri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir?
Cevabımız A şıkkı Karahanlılar. Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet. Yukarıda adı verilen Türk İslam dönemine ait eserler aşağıdaki devletlerden hangisi döneminde hazırlanmıştır? Arkadaşlar cevabımız C şıkkı Karahanlılar. Gaznelilerle Büyük Selçuklular arasında yapılan savaşların tarih sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevabımız A şıkkı Nesa, Serahs, Dandanakan. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklu ordusunu oluşturan unsurlardan biri değildir? Arkadaşlar Yeniçeriler biliyorsunuz Osmanlı'da gözükür. Selçuklu ordusunu oluşturan unsurlardan biri değildir. Cevabımız D şıkkı. Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra aynı topraklar üzerinde birbirinden farklı devletler kurulmuştu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu devletler arasında olduğu söylenemez? Arkadaşlar Suriye Selçukluları, Anadolu Selçukluları, Kirman Selçukluları, Horasan Selçukluları Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra aynı topraklar üzerinde kuruldu. Ancak Samanoğulları bu devletlerden biri değil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Tolunoğulları, İhşitler, Memlükler, Eyyubiler. Yukarıda verilen devletlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar E şıkkıdır. Aynı bölgede yani Mısır'da kurulmuş olmaları. Karahanlılarda Hassa ordusu küçük yaşta esir edilen veya parayla satın alınan gençlerden oluşturulurdu. Hassa ordusunun oluşturulma biçiminin Osmanlılar'da aşağıdakilerden hangisinde temel olduğu savunulabilir? Osmanlı'daki karşılığını soruyor yani Hassa ordusunun. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı devşirme. Büyük Selçuklu Devleti'ne kadar kurulan Türk İslam Devletleri halifeye bağlı durumdaydılar. Büyük Selçuklu Devleti ise eski Türk hükümdarlık anlayışını devam ettirerek ülkeyi yönetme yetkisini Tanrı'dan aldıklarını savunmuş ve yetkilerini halifeye devretmemişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun kanıtıdır?
Cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. Sultan adına hutbe okutulmuş ve sultan adına para basılmıştır. Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi yazışmalarda Farsça, medreselerde Arapça, halk ve ordu arasında Türkçe konuşuluyordu. Bu durum Büyük Selçuklularda aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Türk dilindeki gelişmenin yavaşlamasına. İslam dünyasında önemli bir öğretim kurumu olan Nizamül Mülk tarafından yaptırılan Nizamiye Medresesi'ni aşağıdaki devletlerden hangisi kurmuştur? Arkadaşlar cevabımız D şıkkı, Büyük Selçuklu Devleti. Türklerin İslamiyet'e hizmetleri hangi dönemde önem kazanmıştır? Cevabımız B şıkkı, Abbasiler. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçukluların uyguladığı İkta sisteminin sağladığı yararlardan biri olarak gösterilemez? Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Ayrıcalıklı sınıfların e, oluşması İkta sisteminin zararlarındandır. İslamiyet'in Hindistan'a kadar yayılmasında etkili olan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar D şıkkı, Gazneliler. Büyük Selçuklu Devleti'nde fethedilen toprağın fethedenin malı olması aşağıdakilerden hangisinde etkili olmuştur? Cevabımız E şıkkı, feodal beyliklerin ortaya çıkmasına. Karahanlar Devleti aşağıdaki verilen hangi özelliği ile Göktürk Devleti'nden ayrılır? Cevabımız D şıkkı, İslam dinini kabul etmesi. Türk İslam dünyasında pozitif bilimler kiminle başlamıştır?
Cevabımız arkadaşlar C şıkkı Farabi. Pozitif bilimler İslam dünyasında Farabi ile başladı. Aşağıda verilen hangi olay Türk İslam tarihinin başlangıcı olarak kabul edilmiştir? Kolay bir soru. Eminim hepiniz yapacaksınız. Cevabımız D şıkkı Talas Savaşı'dır arkadaşlar. bir. Devlet hazinesinden para harcamadan güçlü bir ordunun oluşturulması. iki. Üretimin denetim altına alınması. Selçuklularda yukarıdakilerin sağlanması amacıyla aşağıdakilerden hangisi uygulanmıştır? Arkadaşlar cevabımız B seçeneği, İkta sisteminin uygulanması. Sonuncu sorumuz bir. Ürün üzerinden vergi verme. iki. Elindeki toprağı işleyebildiği sürece sahip olma. üç. Ölüm halinde erkek evlada toprağı işleme olanağı tanıma. Yukarıdakilerden hangileri Türk İslam devletlerinde tarımla uğraşan kişilerin hak ve sorumluluklarındandır? Cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç arkadaşlar. Evet, son sorumuzdu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.